Aslında Diyarbakır için hiç yakışmayan bir olaydır. Bunun için ürünün indirimli yapılması veyahut da oraya bir bayanın getirilmesinden daha iyidir. Yani bu bir nevi bayanı bir ön plana bir madde olarak görüp yani bir seviyesini düşürmesi. Yani Diyarbakır'a yakışmayan, sahabelerin şehrine yakışmayan bir olaydır. Yani böyle bir topluma yakışmayan, Diyarbakır'a hiç yakışmayan bir olaydır. Yani bunun bir daha olmamasını, tekrar etmemesini isteriz.
Ciddi bir şekilde rahatsızlık duyuyorsunuz siz.
Yani toplumun her tarafından biraz rahatsızlık vardı. Önemli olan bunu dile getirmektir.
Öncelikle böyle bir çirkef, pis, lanetli şeyi kınıyoruz buradan. Bu Diyarbakır halkımıza yapılan büyük bir çirkefliktir. Bu tür reklamları yapıp özellikle kadınları malzeme olarak kullanıp gençleri çekmeye çalışıyorlar. Dindar Müslüman halkımızı pis şeylere ondan sonra sürüklemeye çalışıyorlar. Milletimizin ahlakını bozuyorlar. Yüzde doksan dokuzu Müslüman olan bir ülkede böyle şeylerin yaşanması gerçekten de akıllara soru işareti bırakıyor. Böyle şeyleri lanetle kınıyoruz. Ve yani sözde alışveriş merkezinin sahibi Müslüman biri olmasına rağmen böyle bir şey yapması bence hiç güzel bir şey değildir. Biz Diyarbakırlı, Diyarbakır halkı olarak böyle bir şeyi istemiyoruz ve o standın kaldırılmasını istiyoruz. Yani bu milletimize yapılan büyük bir haksızlıktır, büyük bir ihanettir. Diyarbakır'ın Diyarbakır'da sahabeler şehri, Diyarbakır sahabeler şehri olarak biliniyor. Böyle bir şey yapmaları Müslüman halkı kötülüklere, pisliklere, her şeye sürüklemeye çalışıyorlar. Daha önce de böyle şeyler yaşandı ve hala da devam etmeye çalışıyorlar. Talebimiz bunu düzenler hemen çeksin. Yani standı kaldırmasalar da o bayanları kaldırsınlar oradan. Öyle bir şey istemiyoruz. Ahlakımızı bozuyorlar. Ailemizin huzurunu kaçırıyorlar. Böyle bir şey istemiyoruz. Buradan yetkililere çağrı, çağrı yapıyoruz. Öyle o attıkları adımı geri çeksinler.
Şimdi zaten ben gelirken de gördüm. Ee, iki tane bayan mini etekli. Yani etek sayılır mı artık onu bilmiyorum. Orada sözde işte e, beyaz eşyayı pazarlıyorlar, satışa sunmuşlar. Fakat beyaz eşyadan çok bayanlar ilgi çekiyor. on dört on beş yaştaki bir çocukta tutun da altmış yaşındaki bir adama kadar öylece durmuşlar ve bayanlara bakıyorlar. Şimdi bu e, Diyarbakır şehrimize bir hakaret olarak görüyoruz bunu. Çünkü Diyarbakır hem peygamberine sahip çıkmış bir memlekettir. Hem de daha önce böyle bir ahlaksızlık da oldu. Güzellik yarışması diye belki e, halkımız bunu duymuştur.
Bu ahlaksızlık gerçekten de e, gittikçe yayılıyor ve biz bunun yayılmasını istemiyoruz. E, Diyarbakır'ın temiz kalmasını istiyoruz. Diyarbakır'da böyle şeylerin yaşanmasını istemiyoruz. Yani Diyarbakır temizdir, temiz kalsın, sahabeler şehridir, batıdaki şehirler gibi olmasın. Ee, bunlar ne kadar da işte biz iş yapıyoruz, ticaret yapıyoruz deseler de aslında bunlar ahlaksızlığı burada yaygınlaştırmaya çalışıyorlar. Gençlerimiz zaten burada esrar e, yayılmaya çalışıyor. E, kötü huylar burada bayağı artmış durumda. İşte biz de bunların yaşanmaması için e, tepkimizi ortaya koymak istiyoruz. E, bunların bir daha yaşanmasını istemiyoruz. İnşallah böyle şeyler olmaz bir daha.
Açık saçık olmaları kötü bir şey. Bir de çıplak diyorsunuz. Hele hele mini etekli hayatta olmaz. Çünkü Güneydoğu Anadolu bölgemize yakışmayan hareketler bunlar. Bizim sonuçta bizim mahalle olduğundan dolayı babamız, abim, abilerimiz falan geçiyor. Yanlış bir hareket bence. Olmaması gereken bir şey yani. Böyle şeylerden kaçınsınlar. Daha güzel reklamlar yaparak halkı çekebilirler kendilerine. Hayatta abicim, hayatta olmaz. Böyle şeyler çok aykırı zaten İslam, İslam olsun, normal hayatımızda olsun. Bir bayana soyması ne demek? Namustur sonuçta.